YouTube.
YouTube. Ben Arda.
Ben Begüm. Bugün birlikte bir video çekelim dedik.
E, evet.
Kendimizi tanıtmak için.
Begüm'ün de dediği gibi. Böyle kendimizi tanıtacağız. E, kanalımızda oyun videoları olacağız, olacak. Çeşit çeşit. E, bazen kendimiz de çekebileceğiz ama çoğunlukla beraber çekeceğiz.
Yani beraber çekmek istiyoruz. Ama e, tekli videolarda gelebilir.
Evet, çeşit çeşit oyunlar oynayacağız. E, yeni başladık tabii. Yani
İlk videomuz bu.
e, sizden desteğinizi bekliyoruz.
Evet. E, bu arada ilk videomuzun YouTube'a nasıl başlayacağım, yani nereden başlamak istediğimizi anlatalım istiyorum ben. Anlatalım mı?
Anlatalım.
Tamam. Hangimiz anlatsın? Ben anlatırım. Ee, şimdi biz bir gün oturuyorduk. Ben e, o ara TikTok'a bakıyordum. Arda da yine YouTube'a bakıyordu. Bu normal. Ee, birden ikimiz de ortak bir oyun oynadık. Yani ortak oyunumuz vardı, Brawl Stars ve Roblox falan. Birden oynayalım mı dedik ve ben video çektim. Sonra bunu YouTube'a koymaya karar verdik ama koyamadık. Yani evet.
E, bir sorun oldu.
Ee, birden YouTube kanalı açtık. Hemencik YouTube kanalı açtık ve anında dört takipçi geldi. Ya anda değil de bir ayda falan dört takipçi olduk. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Yani bir sürede.
Yani bizim bu bizim YouTube açma şeyimiz, hikayemiz. Başka ne anlatabiliriz?
Evet. E, bu korona günlerde de e, biz sizin için video çekeceğiz.
Ee, bu arada evde kalmayı da unutmayın çünkü korona var.
Yani.
Arkadaşlar e, <laughs> bu arada e, üstten gelen mesaj için özür dilerim. Bu arada bizim bu kanalımızda oyun videoları gelecek ve rutin videoları gelecek. Daha hangi videolar isterseniz yoruma yazmayı unutmayın.
Evet, yani bu kadar. Bu ilk videoydu. Yani çok bir şey yok. Sadece kendimizi tanıtmak için de bu video. Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube.